Ya.
Ne oldu, neyin var?
Ya böyle bir işin var mı hani acil bir şey?
Acil mi?
Ha.
Yo. Ne oldu, bir şey mi var?
Benimle nişanlanır mısın? Aslında senin başına gelene benziyor benimki de biraz ha. Annem de bana baskı yapıyor. Neymiş kız yıllar sonra aramış da biz zaten küçükken hep evleneceğiz dermişiz de. Yalan ya yalan. Külliyen yalan. Ha yüzükleri unutuyordum bak ha.
Sen de hiçbir şeyi şansa bırakmıyorsun ha.
Bırakmam, bırakamam. Uzat.
Biz ne zamandır nişanlıyız?
Vallahi bilmiyorum ki. Pardon ya dikkatim dağıldı.
Arda? Arda hiç değişmemişsin.
Ece? Sen çok değişmişsin ama ya.
Merhaba.
Merhaba.
Ben diğer Arda'nın nişanlısıyım.
Hop hay Allah ayakta kaldın gel. Ya gel Ececiğim gel. <laughs> Otur otur. Ne içersin? Çay, kahve?
Hiçbir şey. Zaten çok vaktim yok. Hem sen de meşgulsün.
Yok canım olur mu? <laughs> Ne zaman geldin İstanbul'a?
Birkaç gün önce okuldan bir arkadaşımın düğünü vardı. Düğün için işte.
Ne güzel. Biz de evleneceğiz gelecek ay.
Öyle mi? Ay canım benim. Kiminle? Kızlar diyorum hep evlenmeye çok meraklı olurlar. Değil mi? Mesela sen de küçükken hep beni öperdin. Nasıl olsa evleneceğiz diye.
<laughs> Öyle mi?
Ya?
Hiç aklımda kalmamış. Çok pardon. Efendim? Alo? Ayşe? Ha, ben kapalı çarşıdayım. Geleceğim, tamam mı? Bye bye. Ha, beni arkadaşım bekliyor da. Çok memnun oldum.
Ben de.
Bay bay Arda.
Bye Ece. Ne? Ne yapayım? Ya insan bu kadar mı kadersiz olur ya? Ama kabahat annemin. Kız değişmiş diyor. Yahu afet olmuş desene. Parmağımdaki yüzüğü fark etmiş midir sence?
Ya sanmıyorum. Neredeyse parmağını koparacaktın yüzüğü çıkaracağım diye. Hazır unutmadan şunu da vereyim. Of, çıkmıyor ya.
Tamam ya sonra hallederiz.
Tamam, şu çeşmede çıkarayım, veririm sonra.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Diyar.
Alo, Ece.
Abi.
Ya çok uzaklaşmadıysan bir kahve içelim mi? Ne? Ne nişanlısı canım? Ha yüzük. Ya sorma ya. Biz çok kötü kavga ettik. Evet moralim çok bozuk yani. Ben o yüzden bir kahve içelim diyordum. Dertleşiriz diye.
Geç kaldım Arda'cığım. Gidiyorum artık.
Tamam sen şimdi neredesin?
Hala çarşıdayım. Biraz alışveriş yaptım. Döneceğim şimdi.
Ben hemen senin yanına uçup geliyorum.
Geç kaldım, kusura bakma.
Yarın o zaman.
Yok, yarın işim var.
Ya Ece ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana yalan söyledim be.
Ne yalanı?
Ya çok özür dilerim, çok özür dilerim ama yani sen okuldayken biraz farklıydın hani. Hiç tipim değildin. Ya tombuldun canım işte. Annem çok ısrar edince ben de bir arkadaşımı yanıma alıp geldim. Yani yüzükler sahte. Nişan falan da yok.
Bak Arda'cığım, sana bir şey söyleyeyim mi? Seninle bir daha görüşmeyi hiç düşünmüyorum, tamam mı? Bunun da senin nişanlı olup olmamanla hiç ilgisi yok. Sen benim tipim değilsin. Tombulsun, anladın mı?
Alo? Ece. Allah kahretsin kapattı be. Tombulmuş. Tombul sensin be.
Sen kime tombul dedin?
Usta telefondaki kız canımı sıktı da. Ona dedim ya.
Bana bak. İçeride iki tane yüzük eksik, haberin vardır.
Biliyorum biri burada, biri de yolda.
Tombul kız da mı?
Ha.
Bir tane de ben deneyeyim. İki tombul anlaşırız belki.
Allah.